Şimdi günlük işleri bitirdik sayılır. Bir dışarıyı pek toplamadım ama dışarıda da yağmur yağıyor arkadaşlar.
Bir de şunun altında pil vardı.
Ara ara yağıyor duruyor, yağıyor duruyor. O yüzden or dışarıya pek bir şey yapmıyorum. Şu an yağmur durmuş durumda. Çocuklar yola çıktılar, yolda oynuyorlar. Ben de bir kahve yapacağım.
Daha başladı ya.
Şunu, şunu kaldıracak. Önce şunu bir yıkayayım, kaldırayım da. Biraz şey kalmamış ya. Neyse şöyle yapayım.
O kaplan. Bekleyin yapmak iyi oldu ha.
Bir ses geliyor.
Telefonumuz da var. Bir de telefonumuz var.
Alper, Aytu.
Bunda yok. Babaanne de var. Babaanne de telefon. Babaanne de telefon. Ama annesi çok seviyor. Çok seviyor. Mehmet sen nereden geldin ya? Neredeyim? Sen nereden?
Aytu. Ses gelmiyor.
Ama uzaktan. Ben onu sandım.
Yok, abim bile seslendi. Sesleri gelir gibi oldu da.
Anne bana su verir misin?
Vereyim anne. Ah. Çok mu susadın sen? Doğum günü çocuğu.
Anne doğum günü gitti dedim.
Doğum günü gitmedi daha. Doğum gününü akşama kutlayacağız.
Ama sen süpürgede dedim.
Ne dedi?
Ben süpürürken.
Sen buralarda ne oldu? Duvarlara mı süründün? Ne yaptın? Üstünü başını berbat etmişsin.
Duvara sürttürdüm.
Hadi iç suyunu. Aferin. Abime bardakla yapayım.
Fincanla yapayım.
Yakup.
Bir,
Ne yapıyorsun? Yardım edeyim mi?
iki.
Sakın böyle böyle yapma.
Tamam, öyle öyle yapma. Kesinlikle yapma öyle öyle.
Sabah yaptı, hepsini yaptı sabah.
Şey küçük oldu biraz ya. Büyük cezveyi alayım olmazsa.
Kalk bakayım ayağa.
Gözleri çok güzelmiş. Sakın çok güzelmiş.
Bırak yapma. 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 Ayakkabını giy.
Şey, cezve küçük oldu.
Yiyemiyorum.
Çek bakayım şöyle.
Şey, cez, e, çünkü birini şey yapacağım. Bardakla yapacağım. Şurada sanki kahveli kahve gördüm. Heh, şu taze kahveye benziyor.
Yakup bak böyle bağlı oluyor muyum?
Galiba. Evet, taze kahve bu.
Bekle, giyme.
Bununla yapayım. Alper ayakkabısını mı giydiriyorsun onun?
Evet. Giy bakayım.
Ya bunda da yapma. Bir sonraki açık. Kıyı kedi geldi, kıyı kedi.
Yaptım. Yaptım.
Kıyı kedi.
Yaptım.
Ya kıyı kedi geldi. Kıyı kedi. Anneciğim.
Efendim annem.
Anneannemi çağırsana bir.
He?
Anneannemi.
Anneannen namaz kılıyor. Ne oldu?
Kıyı kedi acıkmış.
Heh, geldi.
Hangi? Durun geçsin.
Kıyı kedi gelmiş.
Acıkmış kedi, onu söylüyor.
Haydi be. Gitsin gitsin hadi istemiyorum. Geldim.
Anne şu kahveyi yeni mi aldın?
He.
Ondan koydum.
Git, git lan.
Kediye havla Yakup.
Şu kahve, şu annemin şu güzel tepsisiyle yapayım. Geldi mi yenge? Ha, yok.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet, şunu koyayım.
Abla.
<coughs> Hemen teste başlıyorum.
Tamam annem.
Ellerimizi yıkayın.
Şimdi abim geldi içeride. Kahve yapıyorum. Kardeşim çarşıya indi. Ee, bugün de Aytuğ'un, şey, Yakup'un doğum günü. dört yaşını dolduruyor teyzeleri. beşten gün alacak inşallah.
Paşa.
Ee, ben de bugün böyle ne yapsam falan diyordum. Ee, aş- evde olsaydım e, yine ben pasta falan bir şeyler evde yapayım diyordum.
Paşa.
Ee, olmazsa dedim şeye mi insem, aşağıda hemen e, buraya yakın market var. Oraya gidip bir Bir market var. Oradan bisküvi, puding falan alıp burada bir bisküvili pasta mı yapsam? Akşam burada kutlarız, öyle eve gideriz. Öyle mi yapsam diyordum. Ee, babası da hediyelerini alacaktı bugün. Almıştır herhalde, daha görüşmedik ama e, gece vardiyasında olduğu için şu an yatıyordur, uyuyordur. O yüzden aramıyorum şimdi. Akşam e, dört beş gibi ararım. O saatlerde kalkar. E, almadıysa da o saatlerde kalktıktan sonra gider hediyelerini alır. E, bakalım. İstekleri çok bizden. <laughs> E, Şimşek, e, pardon. Batman istiyor, polis arabası istiyor, bir de kepçe arabası istiyor. Babası onları alacak. <laughs>
Az mı oyuncağı?
Siparişler verilmiş.
Oyuncağı az mı ki ne, az mı?
Var var, bir sürü oyuncağı var da işte.
Ee.
Kızım ne yapıyorsun? Niye yıkıyorsun onu ki? Tamam yıka, kurula, içeriye geçir madem öyle.
Şu kız, şu kızına,
Artık yolda oynamayacak mısınız? Ne yapacaksın anne?
şu kızına bir tane şey elma soy da ver yesin.
Ne? Vereyim. Elma soyayım mı Aylin?
Ay, soy bari.
Hı. Soy bari.
Soy bari.
Ama işte bu değil.
Şu büyük olandan soyayım. Evde elmayı yıkıyorum. Elma, armut ne aldıysak masanın üzerine koyuyorum. Gidip gelip alıp hemen yiyorlar.
Antekilerden muz verir mi? Yer mi? Yerler mi? Muz muz.
Yiyebilirler.
Aha.
Ee, şöyle küçük bir çubuğa şey yapayım mı?
Ama şimdi burada. Şurada.
Bak, al bak.
İndi böyle. Böyle böyle.
Geçen Ali de muz almış. Şey biraz sertti.
Sen baksana.
Hmm.
Al bir muzunu da yesinler.
Şöyle.
Ha, şu kıza da şey soy.
Aylin, al Yakup muz yiyecek misiniz?
Böyle böyle kaçtı.
Ye-
Böyle masaya koy.
Ha.
Tamam yiyecek mi oğlum? Gel.
Evet.
Gel.
Evet.
Gel. Açayım mı?
Anne bunu yemeyeceğim ya.
Yemeyecek mi?
Anneciğim suyu açabilir misin?
Kızım ben şimdi gelemem. Kahve, kahve yapıyorum, taşmasın sonra kahve. Dur sen benimkini koy oraya dedi. Şunu soyayım.
Büyük kedi buradaydı.
Geç otur sen hadi ben.
Hiç tadı yok kız.
Neyin?
Muzun ne?
Hmm.
Ne benim tadım yok. Ben onu bulamıyorum.
Geç. Otur sen de ben kahveyi yapayım. Pişsin dedi. İsmail de gitti gelmedi ha.
Ama kolumu ye be. Kolumu ye. Havlu, havlu
Tesbihimi görüp müsün yok mu?
Havlu.
Be, şurada asılı tesbihler var.
Ee,
Anneciğim havlu
E kaldır ondan çekiyor.
Aylin al şununla sil, kurula, havluyla değil. Al. Yere düşürme, kurula. Bak üstünü başını ıslatma fazla ha. İçeriye geçin artık. Yeter, hava serin kızım.
Oynayacak mıyız?
Bak elma dilimledim size. Hadi oturun elmalarınızı yiyin.
Ya niye oynayalım?
Hmm. Kırmızı elma bak mis gibi kokuyor. Masanın üstüne koyuyorum, tamam mı?
Muz var mı muz?
Muz da var. Hadi.
Dur şimdi geliyorum. İlhami dayım hala gitmedi değil mi?
Hı, İçeride dayı. Hı.
Anne, anne, baba. Anne, anne, baba.
Tamam.
Ah.
Doğum günü çocuğu. Tamam.
Elma mı? Aa, evet, ben de elmayı. Bak karpuz. Hepsini çıkar.
Yapma öyle. Bir tane var ya. Alıp alıp koyma. Bir tane yap ye.
Yemem. Hmm. Bir şey yapacağım. Ee, benden daha küçük. Anneciğim.
Hmm.
Buradan daha küçük ablamdan.
Ne oğlum?
Ablamdan bu daha büyük. Ben, ben bana küçük vermişsin bana.
Günün kahvesini de içelim. He?
Bana küçük vermişsin.
Neyi küçük vermişim sana?
Muzu.
Ana sen küçüksün diye mi küçük muz verdik? Evin en küçüğüsün diye.
Ben büyük.
Ama oğlum büyüyor. Bugün doğum günü, büyüdü.